Kameramız nasıl? Evet, kimler gelmiş, kimler kimler buradaymış bakalım. Dur kameramı sileyim ya. <laughs> Kameram gitmiş. Hah, oldu. Evet, selamlar arkadaşlar. Uzun zamandan sonra YouTube'a bir yayın açayım dedim. Bakalım kimler varmış, kimler yokmuş. Bizim tayfa nerede? Bol bol video atıyoruz zaten. Her gün video atıyoruz. Short videosu, uzun video atmaya çalışıyorum ama dediğim gibi yakın zamanda inşallah daha fazla canlı yayın açmaya çalışacağım. Evet, bildirimler gitti mi acaba? Bilmiyorum, bakayım. Evet, bildirimler gitmiş galiba. Şu anda 3 kişi geldi. Evet, hadi bakalım biraz yükselsin. Nerede bizim tayfa? Şöyle bir altta da yorumları 24 kişi olduk. Evet, senden bahsettiğince selam. O bir tarih sever. 58 kişi olduk. Evet, yükseliyor. Hadi bakalım şu anda 73 kişi. Oo, hadi 100'e gidiyoruz. Abdullah hoş geldin. Zeliha. Özlediniz beni. Yayın arkadaşlar ama 83 kişiyiz ve 2 tane beğeni var. Bir beğenebilir misiniz? Ve bol bol paylaşalım. Görkem selamlar. İsimleri okuyorum. 90 kişi olduk şu anda. Balkon selamlar. Zeliha, Esra, başka kim var? Benden niye bahsettin? Türk'ün gücü. Senden bahsettim. Neredesin sen ya? Seni bekliyorum sabahtan beri. Evet arkadaşlar, yayın düşürmeyelim ama kimse ayrılmasın. Fazla durmayacağım zaten. Selamlar Sedef. İsimleri okuyorum. Bu yayını daha sonra kaydedeceğim ve video olarak da paylaşacağım sizlerle. Ondan sonra öyle. Short videolarımı beğeniyor musunuz arkadaşlar? Short videolarımı kimler beğeniyor? Bu arada 5 kişi beğeni atmış. Şöyle bir 50 beğeni gelsin buraya. Gümüş grubuna hoş geldin. Aa, gümüş grubu Görkem. Bu ne oluyor gümüş grubu Görkem? Bir şey olmuş ama üye. Aa, Görkem üyeymiş. Üye. Görkem. Teşekkür ederim. Evet. Görkem gümüş üyelik olmuş. Arkadaşlar gümüş üyelik veya diğer üyelikleri almak isterseniz zaten katıl butonu vardı galiba. Nasılsın kaçak? Aynen uzun zamandan beri şey yapamadım. Gelemedim. Uzun zamandan beri yayın açamıyorum zaten. Geldik artık. Siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkürler.
Valla işte kısa yayın açacağım zaten. Özlettim. <clears throat> Aynen Görkem. Toprağım benim. Ne yapıyorsun bakayım? Ya dişlerimi yaptırıyorum da her yeri çektiler. Şurasını, şurasını çektiler. İşte yerleri, çekilen yerlerin geçmesini bekliyorum. O yüzden de evet, like'tan Görkem ya. Like uygulaması vardı. Orada halen video atmıyorum ama duruyor hesabım. Mavi tikli bir hesabım. Dişlerimi yaptırıyorum arkadaşlar. O yüzden çekilen yerlerin geçmesini bekliyoruz diye şu anda bir sürü ağzımda diş yok. O yüzden fazla gülemiyorum yani. Ayten zaman mı? İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Aynen ya, TikTok'tan yayın açamıyorum uzun zamandır. Diğer yerlerden de açamıyorum. Birazdan bir deneyeyim, TikTok'ta açmıyordum kaç aydan beri. 3 kişi 5 kişi geliyor orada herhalde. Çünkü aktifliğim bayağı düştü orada. Orada bir denerim bakalım ya. Belki olabilir. Abdullah Kaya, teşekkür ederim. Fazla durmayacağım zaten burada. Bir daha 2-3 dakika sonra çıkarız. 15 TL'ymiş mi? Evet Görkem bak 15 TL'ye üye olmuş. 15 TL değmez mi bu adama be? Aşk olsun size. <laughs> Olsun, canınız sağ olsun arkadaşlar. Benim için hepiniz çok değerlisiniz ve hepinizi çok çok seviyorum zaten. Onda no problem. Problem yok yani. Bu arada yarın Perşembe günü tekrardan yolculuk var. Edirne'ye gezmeye gideceğiz. Edirne, İpsala'ya. Yine gideceğim. Orada olanlar varsa görüşebiliriz. Aynen, aslen Trakyalıyım. İstanbul'da yaşıyorum. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Belki daha sonra izleyenler olur. O yüzden merak edenler için de söylemiş olayım. Yayın düştü. Ne güzel 100 kişiye kadar çıktı. Evet bak. Görkem bu üyeliği valla ben hiç bilmiyorum. Nasıl oldu? Şimdi mesela sen yayınlarıma geldiğin zaman mı hep ön planda çıkacaksın Görkem? 20 TL. Aa, Görkem yine oldu. Vay, Görkem'den 35 TL geldi. Teşekkür ederim. Görkem. Edirne'de mi yaşıyorsun sen de? Kaçırdım ama ya şey gitti. Tekrar yaz. Bu Görkem devamlı üyelik mi oluyor? Aylık üyelik mi yoksa yayın üyeliği mi? Nasıl oluyor? Bu yayına atılan hediye mi oluyor? Nasıl oluyor? Ha, yorumda canlıda üye olarak görüneceksin hep değil mi? Mehmet iyiyim. Aylık ha süper. Bir de ama sen 2 tane mi üyelik aldın? Nasıl oldu o şimdi? Gümüş var, bir de bir şey daha vardı galiba. Ayten de Edirne. Oo, topraklar buradaymış. Evet. Ha, Ordulusun ama Abdullah Edirne'de yaşıyorsun. He, güzel. Evet arkadaşlar. 3 tane üyelik var değil mi? Sağ ol. Mehmet Verdiyev. Azerbaycan değil mi? Azerbaycan'a da buradan kocaman öpücükler gönderiyorum arkadaşlar. Bizim bir videomuz Azerbaycan'da patladı ve 50 milyon izlendi biliyor musunuz? Hani böyle kalp bayraklar vardı ya, onlarla ilgili böyle video yapmıştık. O videomdan Abdullah King. Aa, sağ olasın Necibe, teşekkür ederim. Aa, Necibe Sinop. Çoğunuzu tanıyorum ha bak vallahi. İzmirli Ömer'in yanına geleceğim mi? Ya İzmir'e bir kere geldim geçenlerde. Gelirsem muhakkak öncesinden arayacağım tabii, gelmek istiyorum aslında. Evet Azerbaycan. Bir gelemedim şu Azerbaycan'a var ya. Ayten Kral. Arkadaşlar fazla konuşamıyorum. Bak dişlerime bak, çektiler dişlerimi bak. Şunu çektiler, şunu çektiler. Bir sürü diş çekildi, yaptım. Dişlerimi yaptıracağım diye çektiler ya. Dişsiz kaldım. O yüzden konuşamıyorum, gülemiyorum. <laughs> Falan yaparsak çıktı, dişin yok. Bir de sarardılar hepsi. Efektten öyle ya. Ya sağ ol Mehmet inşallah.
Ha, Ömer tanıyor seni değil mi Görkem? Görkem seni zaten ben de tanıyorum. Ablam da tanıyor. Seni çok iyi biz biliyoruz yani. Hiç kendini tanıtmana gerek yok. O yüzden rahat ol. Öyle vallahi ya. Ama yayın açacağım. Bundan sonra her gün böyle bir yayın açmak istiyorum. Özellikle burada. Sağ ol. Muhammed mi diyeyim, Mehmet yazıyor ama Muhammed mi diyeyim? Şeylerin konuşması çok güzel oluyor ya. Burak sildi bizi. Burak nerede? O kayboldu gitti ya. Burak da iyiydi ama gitti o. Şeyi, Azerbaycan'da şeyler çok güzel oluyor. Bazı cümleler böyle bizim Türkçe'de çok güzel duyuluyor. Ondan sonra onları ne dersen de. Ha, bir şeyler bak altta bir gelmiş şey. Müzik çok iyi. Ha, müzik geliyor değil mi arkadan? Evet. Meydanda yok kendisi. Aynen, yok yok. Ayten, Ayten. Arkadaşlar vallahi dediğim gibi açacağız artık yayın ya. Zamanım yoktu. O yüzden açamıyordum ama açacağım. Ayten Zamanlı YouTube kanalı varmış. Bu arada arkadaşlar birbirinize abone olabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Yani benim yayınımda birbirinizi destekleşebilirsiniz de. Ben onlara karşı değilim yani. O yüzden rahat olabilirsiniz. Zaten az kişi şu anda. TikTok'ta bir seneden fazla oldu yayın açmıyorum. Aa yok, kaybolmam Görkem. Kaybolmam. Aynen aynen. Ablam nerede? Ablam valla bugün çalışıyor. O da aynı sosyal medyada yine aktif şekilde devam ediyor. Ablam büyük ihtimal açar o da yayın söylerim açar. Şimdi ben gideyim arkadaşlar. Bir TikTok'ta yayın denerim. Yaşın kaç? Boş ver yaşımı. Yaşım 22 diyeyim ben sana. Ondan sonra şey diyeceğim. Aynen like'ı giremiyoruz ya. Ay teşekkürler. Tamam et Abdullah. TikTok Kaan Balcı. 3 tane i var sonunda. Ben şimdi kapatayım. Bir TikTok'a deneyeyim ya. Orada 3-5 kişi anca gelir herhalde. Çünkü orada yayın hiç açmadığım için yayın keşfetim kapandı benim orası. Bir deneyeyim TikTok'ta yayın açmayı bakalım. Ona göre orada şimdi yayın açarım, tamam mı? Hepinizi çok çok seviyorum, öpüyorum arkadaşlar. Görkem teşekkür ederim üyelikler için de. Aynen bir deneyeceğim. Gelin oraya bakalım. Belki 3-5 kişi orada oluruz yine. Çünkü açmıyorum yayın orası. Bitti artık benim için. 20 değil miydi? Ya teşekkür ederim. 20, 12, 10 Kasım'da doğmuştum normalde. 11 Kasım'da kutluyorum. Bir hafta önce doğum günüm vardı, kutladık. Tamam. Haydi gelin ben oraya geçiyorum TikTok'a. Tamam. Hadi öpüyorum sizi. Tamam Görkem. Abdullah, Azerbaycan'a selamlar. Edirne, Ordu, herkese selamlar.
Efendim abi.
Hadi görüşürüz.
Alo. İyi vallahi abicim cennetteyim.
Birazdan oradayım. Bir 2-3 dakikaya TikTok'tayım, tamam mı?
Sen ne yapıyorsun?
Tamam, hemen açıyorum.
Vallahi biraz işlerim vardı da onun için geldim kanepe.
Haydi görüşürüz. Hoşça kalın.
Sen ne yapıyorsun?
Seviyorum sizleri.